Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün hiçbir bok yemiyoruz. Sadece ekrana bakıp otuz bir çekeceğiz çünkü Phoenix var. Tamam, şimdi konunun ciddiyetine varalım. Konumuz şu. Ee, konumuz daha iyi, başarılı bir game player olmak. Yani Valorant oyuncusu olmak. Yani en azından maçlarda hakaret yemeyecek kadar ilerlemek. Hani ben o seviyeye ulaştım mı? Hayır. Ama bazı anlar var. Gerçekten çok başarılı olduğumu gördüm. Yani bunların da hemen hemen hepsini tamamen çalıştığım antrenman programlarına bağlıyım. Bu arada kusura bakmayın, sesim biraz e, hasta olduğumdan dolayı sıkıntılı geliyor. Her neyse. Burada gördüğünüz benim K D A değerlerim, oyun performanslarım, kazanım ka- e, oranlarım falan. Ve attığım vuruşların yüzdelikleri. Yani bu hiç e, hoşuma gitmiyor. Yani düşük ortalama bir e, oyuncunun özellikleri. Yani bunun için antrenman yapacağım. Bunun videosunu, kliplerini falan videonun sonuna ekleyeceğim. Hadi geçelim. İlk olarak yapmamız gereken poligona girip e, oyunun kendi mekanikleri, kendi dinamikleriyle e, antrenmanlar yapmak. Bu sizi gayet başarılı yapacaktır. Aim Lab'dır, sağdır, soldur, hani kötülemiyorum. Ama ben kendim uzun zamandır böyle, yani o gördüğünüz klipler, hani o videolar falan buradan bu şekilde çıkıyor yani. Zaten dediğim gibi size klipleri de göstereceğim. Şimdi başlayalım. İlk yapmamız gereken alıştırma deyip açılan botlara on dakika olacak şekilde flick çalışması. Hocam şu telefondan bir on dakikayı ayarladım. Şimdi kıssadan ise flick çalışması. Böyle sakin sakin, öyle kendimi kasmadan, felç geçirmeden, işte atıyorum duvardan duvara kendimi vurmayarak sakin sakin çalışacağım. Ama tek sorun F, e, drop yiyorum. Sanırım M S'im var. Yani her neyse. Böyle yavaş yavaş on dakika boyunca çalışacağız. Ve ardından durum bu şekilde. Bu şekilde devam ediyoruz flick çalışmasına. Ve on dakikamız doldu arkadaşlar. Hareketli flick mi? Artık adını bilmiyorum tam olarak. Böyle bir sağ bir sol olacak şekilde oynuyorum. Antrenman programım neredeyse bitti ki bitmiş. on dakikam doldu. on dakikadır bu şekilde eğimimi çalıştım. Hala da çalışmaya devam ediyorum. Alarm çalmasına rağmen.
Kendimi sanırım biraz fazla kaptırmışım. Konumuza dönelim. Şimdi ikili flick çalışması. Olay ne? Şu şekilde şöyle ikili yapmayı deniyoruz. Fakat hani çok zor bir antrenman. Bu antrenmanın e, size sağlayacağı katkı şu şekilde söyleyeyim. Ben dakikamı aldım ve devam ettim. E, bu antrenman sizin ani olası reflekslerde hani daha iyi performansla dönüp rakibi vurmanızı sağlayacak. Bu antrenmanın e, benim maç içerisinde katkı sağladı mı? Gerçekten sağlıyor. Bazen çok inanılmaz derecede çok güzel vuruşlar gerçekleştirdiğimi fark ettim. Bunu ilerleyen dakikalarda göreceksiniz zaten. Ee, antrenman programının sonuna yaklaşırken son iki antrenmanımız kaldı zaten, onları da bahsedeyim. Birisi e, poligondaki botları kolay mod, orta mod ya da zor mod olarak vurmak. Yani bu kendi seviyenize göre değişecek. Kolay modda yirmi vuruyorsanız orta mod açacaksınız. Ortada yirmi vuruyorsanız zorda hani kendinizi test edeceksiniz. Kendinizi geliştireceksiniz. Zaman içerisinde yaptıkça antrenmanları zaten flickleriniz, vuruşlarınız gelişecek. Bu şekilde eee, yavaş yavaş sona doğru yaklaşırken deathmatch'lere geçme zamanı geldi arkadaşlar. Deathmatch'leri de yaptıktan sonra bir sekiz on el oynarsınız. Ondan sonra artık kendinize göre, artık onu ben yorumlamıyorum. Ne kadar ilerlemek istiyorsanız o kadar çok oynayıp kendinizi, aim'inizi, bileğinizi ısıtın. Ee, diyeceklerim bu kadar. Başarılar dilerim. Hadi yavaş yavaş video kliplerine geçelim. Böyle bazı sahnelerdeki ufak tefek kaçırışlar, ufak tefek aksamlı vuruşlar, hani yanlış yöne giden mermiler gayet normal, doğal şeyler. Çünkü tamamen biz hani aim geliştirme oynuyoruz ve ben de şu an hani aim geliştirme programına dahil olduğum için ve e, ilerlemeye çalıştığım için arkadaşlar böyle hani dört dörtlük bir well played olmuyor arkadaşlar. O yüzden hani zaten kliplerdeki gördüğünüz daha iyi seçmeli sahneler, daha kötü sahneler de oluyor. Yani elimden gelen yapıyorum. Daha iyi videolar, daha iyi içerikler sunmak için size. Videoyu beğenin, like atın, abone olun gibi sıkıcı şeyler söylemiyorum ama desteklerseniz çok mutlu olurum.
Kalan son oyuncu.
Amına.
Site var.
Bir düşman kaldı.
Eline sağlık.
Fake ulti vereceğim.